Neyse. Ama ertesi günü bir gün dinlenmedir. Ama ben özel tiyatroda indim. on uçağıyla gittik, on birde indim. Akşam oyun oynadık. Ertesi sabah yola çıktık. Bir başka yere gittik. Orada matine suare oynadık. Öbür gün tekrar yola düştük. Bu yol dedikleriniz de öyle az buçuk yollar değil. Onun için özel tiyatroda oynayan tüm arkadaşlarıma özel haklı, mecbur. Çünkü onu devam ettirebilmek için mutlaka ve mutlaka aslında devletin destek vermesi lazım. Ne demiş Atatürk bin dokuz yüz otuz yılında Darülbedayi Ankara'da bir oyun oynamış. Bütün o zaman deyimiyle mebusları toplamış, sanatçılar gelmiş. Arkadaşlar demiş, hepiniz mebus olabilirsiniz, öğret, hatta Cumhurbaşkanı bile olabilirsiniz ama sanatçı olamazsınız. Bu çocuklara her yardımı yapalım, onlara yardım edelim, ellerinden tutalım. Şimdi ben rica ediyorum, ben de az değil yani elli yedi yılını, hatta Polyanna'yı da katarsak, okulu katmıyorum, altmış yıl.
Ben rakam vermedim şey olmasın diye.
Ne canım?
Ben e, geçirdiğiniz yılla ilgili rakam vermedim özellikle.
Ay hiç önemli.
<laughs>
Ay ilahi Sabitçim. Şimdi bana soruyorlar kaç yaşındasın diyorlar. Ben işte on dokuz Mayıs kaçsa yetmiş altı.
Evet.
Ben doğum tarihimi veriyorum ki ben bir sene eksik söyleyebilirim diye. bin dokuz yüz kırk dört diyorum, ne oluyor?
Evet.
Evet, elli şey yetmiş altı yaş. Ne güzel bir şey ya, yetmiş altı yaşında dizi yapabiliyorum. Çok şükür dizi çevirebiliyorum. Geçen sene oyun oynadım. Her akşam tiyatroya gidip izleyebiliyorum.
Evet.
Bundan güzel bir şey var mı? Ne kadar güzel. Değil mi? Hareket ediyorum, koşuyorum, gidiyorum, geliyorum. Tabii eski enerji biraz daha yavaşlıyorsunuz ama buna da
E, belki de sizin enerjinize enerji katan da bu tiyatroyla sanatla iç içe olmanız, bu da bu canlılığı körüklemiş oluyor. Yani çünkü ben hani biraz bazen biyolojik bir örnek vereceğim.
çok doğru.
Yani nasıl ki hani diyorlar ya bir demir e, bir yerde durur bir süre sonra paslanır. Yani durağanlık aslında insanı öldürür.
Tabii, tabii.
Hareketlilik öldürmez yani. E, onu örnek vermek istiyorum.
Çok doğru, çok haklısın. O kadar bunu hissediyorum ki mesela çok basit bir şey söyleyeceğim. Şimdi yok. Şimdi sabah gözümü açıyorum. Bugün ne yapabilirim? Yürüyüş yapabilirim. İşte biraz e, temrin yapabilirim. Biz temrin diyoruz.
Evet.
Alıştırma diyorlar şimdiler. Ondan sonra işte biraz nefes çalışırım, biraz tekst çalışırım, biraz ona.
Şimdi öbür türlüsünde sabah fırlıyorsun, ha ben onda bugün çıkmak zorundayım, bilmem nereye gideceğim, oradan oraya gideceğim, buraya gideceğim, işte dizi çekeceğim deyip Orhan Kurtuldu seyredecekti ve dedim ki bak bana soru sor ama herhalde bulamadı, yakalayamadı.
Evet, ben de ona onu söyledim. Diren Sanat'a gelin dedim, sorularınızı bekliyoruz diye.
Ha, ben
Onlardan da hiç...
bugün eksik olmasın bana mes-
Bey, Serpil Hanım sizden soru bekliyor. Diren Sanat YouTube kanalına gelecektiniz. Hatta size el sallıyorum. Ee, Serpil Hanım burada sizi bekliyor. Ömer Alış, Batur Alp, özel tiyatroların durumu hakkında ne düşünüyor hocam diyor. Orhan Kurtuldu burada soruyor.
özel tiyatro anlattım ama herhalde dinlememişler.
Orhan Bey anlattı, dinlememişler ama diyor benim için kısacık özetleyebilir mi diyor.
Özel gayet tabii, gayet tabii devlet mutlak ve mutlak yardım etmeli. Olmazsa başka bir şekil bulup özel tiyatroları mutlaka destek olmalıyız hep beraber. Yani ama ne yapılır bu durumda? Çünkü az önce de konuştuk. Çözüm bulunacak, çözüm ancak devlet yardımıyla olabilir.
Şimdi e, Orhan Bey, e, Serpil Hanım aynen şunu söylüyor. Ancak diyor, devlet yardımıyla e, bu durumdan çıkılabilir. Devletin yardım etmesi gerekiyor. Bu özel kuruluşlara da, özel tiyatrolara da, başka e, iş sektörüne de tabii ki başka devletten başka yardım alabilecek bileceğimiz kimse yok. Onu belirteyim. Bir de şunu değinmek istiyorum. Serpil Hanım, siz ne düşünüyorsunuz? Şöyle bir tartışma da çıktı. Bu tartışmanın da yersiz olduğunu düşünüyorum. Şimdi özel tiyatroların ya da başka kuruluşların devletten bir şey e, temsil e, pardon talep etmesini yanlışlık olarak değerlendirmemek gerekiyor. Ya da özel tiyatroların talep etmesi demek e, devlet tiyatrolarının ya da şehir tiyatrolarının yerini almak gibi bir durum yok. Yani böyle bir işi rekabet noktasına da getirmek yanlış. Yani sonuçta onlar mağdur, mağduriyetlerini dile getiriyorlar.
Bence de yanlış. Bence tabii şu anda mağdur durumda olan onlar ve çok mağdur durumda ve düşünün ki bir e, özel tiyatroda en az on kişi çalışsa, üçer kişiden hesaplarsanız otuz kişinin evine para girmiyor. Çok acı bir şey ama ne yapılabilir? Oyun başı devlet yardım veriyordu. Belki o yardımları biraz daha büyütüp onların ocağa kadar, yani tekrar tiyatrolar başladığı döneme kadar yardımcı olabilirler.
Yani e, devletin diyor, e, Orhan Bey de söylüyor, devletin görevi bu diyor.
Mutlaka olmaları lazım.
Evet, sonuçta devlet e, zor koşup, e, Orhan Bey çok selamlar diyor. E, sevgi ve selamlarını gönderiyor size.
Canım sağ ol.
E,
Ben de onu sevgiyle kucaklıyorum.
Bu arada YouTube'daki takipçilerimizden sorusu olan, önerisi olan yorumlarını bekliyoruz. Ee, bu arada ben şeyi sormak istiyorum. Özellikle e, Çukurova'da, bir zamanlar Çukurova'da dizisinde Vahide Perçin'le anne kızı oynadınız. Ee, Vahide Perçin hem anne hem sizin anneniz.
Evet.
Ee, o da çok başarılı bir oyuncu ve bu dizide de gerçekten e, çok iyi oynuyor. Yani hakikaten çok çok iyi oynuyor.
Çok iyi oynuyor. Çok iyi bir oyuncu zaten.
Biraz paylaşır mısınız? Nasıl gidiyor çalışmalarınız? Mesai arkadaşlığı nasıl?
Vallahi
Öyle söyleyeyim.
harika bir insan. Benim tanımaktan hem gurur duyduğum, hem zevk aldığım, hem de çok mutlu olduğum. O kadar muhteşem bir insan ki çok farklı. Doğru, doğrucu, doğrunun yanında, güzelin yanında, iyinin yanında. Ama yanında gerçekten ve her darda kalana koşan, yani bir şey oluyor hemen onu ne şekilde halledebiliriz diye koşuyor.
Çok güzel.
Vahide kendine nevi şahsına münhasır diye bir laf vardır bilirsiniz. O çok farklı bir insan ve ben gerçekten onu seviyorum. Zaten onu sevdiğim öyle güzel çıkıyor ki fotoğraflarda, ikili sahnelerde ve ben çok mutlu oluyorum. Gerçekten öyle.
Ee, bir izleyicimiz burada bir soru yöneltmiş. Ee, Hazal Duygun diyor ki bu sizin başka oynadığınız bir diziyle ilgili zannedersem. Aşk yüz bir dizisindeki Sinan karakteri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Aa, Aşk yüz biri ben, o Netflix'teki bir dizi. Ben onu izlemediğim için özür diliyorum.
İzlemediniz.
Onun yanıtını veremem.
Bu arada Serpil Tamur'la birlikteyiz.
Ama
Bir zamanlar Çukurova'danın Haminnesi ve Kurtlar Vadisi'nde Polat Alemdar'ın annesini oynayan Nazife anne rolünde. Biz tabii ki onu tiyatroda yıllardır tanıyoruz. Özellikle benim hafızamda Gül Satardı Melek Hanım var. Ee, o hiç aklımdan gitmiyor.
ooo, o kadar eski.
Çok inanılmaz bir e, oyundu. O beni çok etkiledi. Yani oradaki e, oradaki Melek Hanım'dı. Oradaki de Melek Melek Hanım'dı değil mi kadın?
Melek Hanım, gül satardı Melek Hanım, Melek Hanım.
Evet, Gül Satardı Melek Hanım zaten e, ismi.
Fakat orada Sabitçim çok güzel bir anım var onunla ilgili. O işte kolunda sepeti, içinde gülleri.
Evet.
İşte fuayeden giriyordum ben. Benim apartmandan bir arkadaşım, eşi yanında, arkadaşım yanında, kızının da adı Gül.
Ben şimdi arkadan girdim. Gül, gül, gül diyor. Efendim Serpil teyze dedi. Hayatımda.
Gül, gül satmanın provasını yaparken
Ah, ah, evet, gül satıyorum seyirciye, biraz sonra sahneye çıkacağım. Efendim Serpil teyze dedi, sahne açılmış, oyun başlamış. Hayatımda o kadar utandığımı bir daha hatırlamıyorum. Yerin dibine gidecektim. Eyvah dedim, nasıl bunu atlatacağız? Sonra gül satıyorum, gül satıyorum diye üstüne basa basa o sahneyi de öylece atlatmış oldum. Kulakları çınlasın, Civan Canova, Seval Gökçe hepsi oradaydı. Çok güzel de bir evet.
çok, çok başarılı bir oyundu ve hani diyor ya kadın oradaki e, hani gül satacağım ben. Hani o, o söz benim halen e, beynimde. Gül satacağım.
Değil mi?
Başka ne yapabilirim ki? Yani hayatta durmak, devam etmek, yaşamı devam ettirmek ve kadının güçlü kalması e, çok etkili bir...
Başka ne yapabilirim? Tabii. Ne kadar önemli değil mi? İşte bakın bu da bir örnek.
Evet.
Kadının güçlü kalabilmesi, ayakta kalabilmesi, kadının çocuklarına sahip çıkması gerektiğini biz oyunlarında izleye izleye veya dizilerde de izlesek aşağı yukarı aynı şey oluyor. İşte bunlar bizi çok etkiliyor. Yaşamımızı etkiliyor. Şimdi ben hatırlıyorum mesela şeyden kurt, yine kurtlara döndük ama aa siz bizim annemiz ve babamızsınız diye. Ya arkamda böyle İzmir'e gitmiştim. Karşıyaka'da anneme ilaç alacağım. Yürüyorum. Arkamda böyle bir şey oluştu. Ne oluyor? Hayırdır dedim. Ondan sonra ay Polat'ın annesi bizim annemiz. Polat'ın annesi bizim annemiz. Resim çekebilir miyiz diye ben. Yani e, dizilerde de tiyatroda da izleyiciye yol gösterici olmak, onlara e, her durumda nasıl hareket ettiklerini veya etmeleri gerektiğini gösteren bir tiyatro oyunu bence çok önemli. Çok önemli.
E, bu arada e, takipçilerimiz yorumlarına devam ediyorlar. Sevgili takipçilerimiz, e, Diren Sanat YouTube kanalında Serpil Tamur'la birlikteyiz. Sorularınızı yöneltebilirsiniz. Özellikle e, Orhan Bey diyor ki Türkçeyi en iyi konuşan sanatçıların en başında gelir hocam diyor.
Ay canım benim.
E, bir takipçimiz de diyor ki sizce tiyatro E, tiyatro ve sinemalar için normalleşme süreci nasıl ilerleyecek?
Ah, onu ben bile bilsem, nasıl bilebilirim?
Bir,
Hiç tanımadığımız, hiç bilmediğimiz, ben şimdi bana kalsa Haziran'da bitsin, her yer normale dönsün. Ama onun arkasından ikinci bir salgın başlarsa olur mu olmaz.
şimdi Orhan Bey de diyor ki normal döneme nasıl geçilmeli? Seyirci için ne gibi önlemler alınmalı? Seyirci için önlem alınması mümkün mü?
Şimdi ha,
Yani zaten biliyoruz yirmi otuz kişilik salonlar var. Orada altı metre mesafeyle otur.
salon, şimdi onu söyleyeceğim. yirmi otuz kişilik salona birer metre arayla oturttun, on beş kişi oturttun. Peki o tiyatro salon kirasını, o tiyatro ışığın parasını, sanatçıların parasını nasıl ödeyecek bana söyler misin? Nasıl ödeyecek?
Zaten şu anda orta halli bir tiyatro dediğimiz zaman seksen kişilik bir salonu var demektir. Yani
O kadar, o kadar, o kadar onu kırka indirdiğiniz anda bir de şeyden ötürü fiyatlar da inecek.
Ramazan Bey hoş geldiniz. Ee, evet sevgili takipçilerimiz, sorularınızı, önerilerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz. Ee, tiyatromuz yaşasın, yaşaması için neler yapılabilir? Ramazan Bey'e teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin diyor. Ee, biz teşekkür ediyoruz. Yorumlarınızı ve önerilerinizi bekliyoruz. Ülkemizin çok kıymetli tiyatro sanatçısı Serpil Tamur'la birlikteyiz. Ee, siz peki evde e, nasıl vakit geçiriyorsunuz? Torunlarınız var. E, torunlarınızı siz de kalın.
Hah, torunlarım, torun,
Torununuz diyelim, torunlarınız. <laughs>
torunlar var. Tamam, üç tane torun var ama ikisi Amerika'da.
Var mı? Aa, evet.
Onlar her yaz buraya geliyordu. Bu yaz onlar da gelemeyecek. Biz de gidemeyeceğiz. Hiç kimse risk edemiyor. Yani uçağa binip de yirmi saat veya yirmi değil on dört saat oraya gitmeyi. Onlar da buraya gel- gelemeyecekler. Bu yaz böyle geçireceğiz ama burada benim bir tane gelinim var. Onunla beraber işte sosyal mesafe anneanne diyor. yedi yaşında ama <laughs> sosyal mesafemizi koruyalım anneanne diyor.
Hmm.
Biz de onu koruyarak
Şimdi e, Orhan Bey dedi ki boş koltukların bedelini devlet ödemeli diyor. Koltuklar boş kalsa bile.
ah, ah, bravo, bravo Orhun.
E, ben teşekkür ediyorum gelen arkadaşlarımıza. Diren Sanat YouTube kanalında yayın yapıyoruz. Instagram'da da sorularınızı, önerilerinizi alabiliriz. Hazal diyor ki, Hazal diye bir takipçimiz, e, bize diyor en sevdiğiniz kitap ve yazarı, en sevdiğiniz kitap ve yazarıyla birlikte tabii onu kastediyor. Kitap nedir? E, neyi önerirsiniz? E, bu zaman öneri...
Şimdi şöyle söyleyeyim. Benim kütüphanem aslında içeride, salonda değil içeride. Oraya gitseydik orada yüzlerce kitap var. O kitapların hepsini ben severek aldım ve severek okuyorum.
ve okudum. Şimdi size herhangi bir şey önermeyeceğim. Çünkü bu insanın kendine göre tarihi kitapları sevebilirsiniz, macerayı sevebilirsiniz.
Evet.
Aşk, yani bu kişinin kendi isteğine bağlı şeydir kitabını seçmesi. Onun için şu anda ben size hiç öneride bulunmayacağım ama kendiniz, o da o da kapalı değil mi? Kitap e, kitap evleri de kapalı, her yer kapalı.
Kitap evleri de kapalı tabii ki.
Böyle veya internet yok, her yer kapalı. İnternetten girerek kitap satın alabilirsiniz.
E, bu arada Hafize Hanım kanalımıza geldi. Hafize Hanım hoş geldiniz. İnan Çeliker burada. Hepiniz hoş geldiniz diliyorum. Komando elli üç elli üç diye birisi katıldı. Onu tanımıyorum. Hoş geldiniz. E, şimdi e, şöyle bir soru var. E, diyor ki anneler gününüzü kutluyorum. Çok severek izliyorum diyor Hafize. Hafize Saraç. E, bizim de bu yayını yapmamızdaki en büyük etkenlerden e, bir tanesi e, gerçekten Serpil Tamur milyonlarca insanın annesi olarak benimsediği sanatçılarımızdan bir tanesi.
Sağ ol.
E, biraz da e, özellikle bugüne e, söyleşiyi getirdik. Hem böyle bir e, kutlama gibi de olsun, hani anneler gününüzü kutlamak için e, kalpler yapıyorlar, bayağı kutluyorlar. Orhan Bey de kutluyor.
Ah,
E, hocamın anneler gününü kutluyorum diyor. Teşekkür ediyoruz Orhan Bey. İlettik kendisine.
çok teşekkür ederim Orhancığım, sağ ol. Çok teşekkür ederim.
E,
Anneler Günü, bunu da söyleyeyim de ne olur ondan sonra kapatacaksanız ondan sonra kapatalım. Anneler Günü çok özel bir gün. Bir günle kutlamak mümkün değil. Ben on iki yıl oldu annemi kaybedeli. Bu kadar yaşındayım ve kaybettiğim zaman da herhalde altmış dört yaşındaydım. Buna rağmen bir anda büyüdüğümü hissettim. Çünkü anneniz olduğu sürece siz çocuksunuz. Kaç yaşında olursanız olun, çocuksunuz.
evet.
O yüzden annelerimizin kıymetini bilelim. Onlar, onlar birer melek. Bakın, kötülüğü hiç düşünmeyecek kişi annedir. Evladının, evlatların, şimdi ben kendi evladım için dua etmiyorum, bütün evlatlar için.
Evet.
Bütün bir başkasının çocuğu çünkü. Annesi bir başkası ama o da bir anne. Onun için Anneler Günü tüm annelerin günü. Özellikle de benim Amerika'daki Serram'ın günü, buradaki Sedam'ın Anneler Günü kutlu olsun.
Çok teşekkür ediyoruz ee, Serpil Tamur, sevgili Serpil Tamur. Milyonlarca e, izleyicinin annesi oldunuz. E, bağrına bastıkları çok kıymetli bir sanatçısınız bizim için de. E, iyi ki varsınız. E, iyi ki sizi tanıdık. E, sizi tanıdığım için e, çok mutluyum. E, ve e, sizi de yorduk. Biraz e, söyleşimiz uzun geçti.
Hiç yorulmadım, tam aksine.
E, bize vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. E,
Çok mutlu oldum, çok mutlu oldum, çok güzel. O kadar güzel bir iki saat veya ne kadar oldu bilmiyorum, bir buçuk saat geçti ki ben teşekkür ederim sevgili Sabit.
ama bakar mısınız? Normalde Zoom kırk dakika olunca kapatıyordu. Zoom kapatmadı. <laughs> Zoom,
Kapatmadım. <laughs>
Zoom bize bayağı süreyi geniş verdi.
Demek ki
Yani normalde kırk dakika sonra Zoom kapanıyor diye otomatik olarak bize bayağı süre vermiş.
aa, çok güzel, çok güzel.
Ben de diyorum niye kapanma uyarısı gelmedi?
<laughs> Ama çok güzel, ne güzel. O da bize anlayış gösterdi. Yarın anneler günü bir anne var diye.
Aa evet.
İşte onun için onu biraz daha özgür bırakalım. Tüm dertlerini anlatsın dedi. Ben şimdi düşünüyorum. Hani program, kafamda program yapıp da bunu da anlatayım dediğim, sonra unuttuğum bir şey olabilir mi? Ben çok seviyorum. Seyircimi çok seviyorum. Hakikaten çok seviyorum. Onlar benim için çok değerli. Seyircimi seviyorum. Dostlarımı seviyorum. Herkesi seviyorum. Bana dediler ki bu kadar çok sevgiyi nerede taşıyorsun? Benim kocaman bir kalbim var. Tüm sevgileri içinde barındırabiliyor.
Çok, çok teşekkür ederiz.
Kocaman bir sevgi.
Çok sağ olun.
Ve ben sevgiyle, sevgiyle sağ ol.
Biz de sizleri çok seviyoruz. Ee, nice güzel, sağlıklı e, yaşlar, ömürler diliyoruz. Ve nice güzel e, sahnelerde, dizilerde, filmlerde izlemek dileğiyle.
İnşallah.
Çok çok teşekkürler, sevgiler.
Sahnelerde bu defa bütün duamız o olsun.
Evet.
Sahneye bir daha çıkayım ve ben sahnede oyun oynayayım. Çünkü çok istiyorum. Gerçekten çok istiyorum. Çok teşekkür ederim sevgili Sabit.
Biz teşekkür ediyoruz.
Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Tekrar annelerin, annelerimizin, küçük büyük bütün annelerin gününü kutluyorum. Çocuklar, annenizi çok sevin, çok sevin. Onlar çok ayrı, onlar çok farklı.
Bu arada benim annem de, anne, benim annem de izliyor yani.
Öpüyorum.
Ona da mutlaka izle dedim. Ee, onun da anneler.
Öyle mi? O zaman
<laughs> Onun da Anneler Günü'nü kutluyorum buradan.
Adı neydi? Adı neydi?
Zeliha.
Adı Zeliha.
Zeliha. Evet, Zeliha.
Ha, Seliha. Seliha Hanım, anneler gününüz kutlu olsun. Ne mutlu size ki böyle değerli bir evlat yetiştirmişsiniz.
Duyun. <laughs>
Öpüyorum.
Sevgili takipçilerimiz, Diren Sanat, e,
Öpüyorum. Herkesin anneler günü.
e, sevgili Diren Sanat takipçileri, bugün Diren Sanat YouTube canlı yayın söyleşilerinde Serpil Tamur'la birlikteydik. Ve diyoruz ki hayata sanatla direnin, bizi takip etmeye devam edin. Bütün annelerin Anneler Günü kutlu olsun. Hepinize iyi, iyi akşamlar, iyi geceler diliyoruz. Sevgiler. Şimdi yüksek müsaadenizle kapatıyorum yayını.